Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal etkileşimli limit süreklilik fasikülünde arkadaşlar ön izleme testi test sekizdeyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için bu eşitsizliği sağlamaktadır arkadaşlar. Buna göre bu toplamın en büyük değeri arkadaşlar sekizdir demiş. Şimdi biz ne yapacağız? Hemen yine bir koordinat sistemi çizeceğiz sizle birlikte. Bizim fonksiyonumuzun görüntüsü sıfır ile iki arasındaymış. Geldin hemen şu şekilde arkadaşım iki doğrusunu çizdin. iki de eşit olabilirmiş ama sıfırda eşitlik yok. O yüzden sıfırı şu şekilde çizeceğim güzel insanlar. Geldim hemen üstünden geçecek şekilde sıfır olamadığı için kesik kesik, iki olabildiği için düz bir çizgi çizdim. Benim fx fonksiyonum bu arada değişecek arkadaşlar. Mesela şöyle bir fonksiyon olabilir. Geldi. Tabi buna değebilir arkadaşlar ama üstüne çıkamaz. Aşağı yine inebilir. Orayı da böyle karışmasın diye hatta kırmızı yapalım ki güzel insanlar daha rahat bir şekilde anlayın. Geldik, böyle bir fonksiyon tabii ki çizebiliriz. Bu bizim fx fonksiyonumuz olabilir. Peki bu toplamın en büyük olması için buradaki limitin sonucunun kaç olması lazım? iki olması lazım. Çünkü en fazla iki olabiliyor. Yine buranın da iki olması lazım. O zaman iki artı altıdan bu toplam en büyük sekiz gelir. Şimdi geldim buraya. Bizden bu sefer en küçük değerini istemiş. Peki limit değeri zaten görüntüye eşit olduğu için f eksi iki dediğin ifade kaçla kaç arasındadır güzel insan? Tabii ki şuradaki sıfır ile dikkat edersen iki arasındadır. Peki yine aynı şekilde sıfır küçüktür f eksi üç küçüktür güzel insanlar ve hatta eşittir. Burada da iki var. Peki bunun kaç katını alacaksın? Eksi üç katını alacaksın. Eksi üç ile çarparsan eşitsizlik yön değiştirir. Eksi üç ile ikinin çarpımı eksi altı. Küçük eşit eksi üç tane f eksi üç küçüktür kaç geldi? Burası sıfır. Burada ne var güzel insan? sıfır küçüktür f eksi iki küçük eşittir iki var. Bunları bu sefer ne yapacağız? Tabii ki taraf tarafa toplayacağız. sıfır ile eksi altının toplamı eksi altı. Küçük eşit küçüğün toplamı tabii ki küçük. Burası f eksi iki eksi üç tane f eksi üç küçüktür iki geldi. Bunun en küçük değeri kaç gelir güzel insanlar? Tabii ki tam sayı olarak sorsaydı eksi beş derdim. Ama burada eksi sekiz yazdığı için bu ifade yanlış. Tekrar ama tekrar söylüyorum. Bu fonksiyon sürekli olduğu için ben buradaki limit değerlerini kaldırdım. Direkt görüntüyle işlem yaptım arkadaşlar. Gelelim son maddemize. Limitin değeri pozitif gerçel sayıdır. Bizim fonksiyonumuzun grafiğine baktığımız zaman her zaman x ekseninin üstünde mi? Evet. Yani görüntü değeri her zaman pozitif mi? Evet. Unutmayın, sürekli dediği için zaten her yerde limiti de olacak. Bunlarda kopmalar yaşanmayacak, sıçramalar yaşanmayacak. O zaman bu pozitif midir? Evet, her zaman pozitiftir. Cevabım o zaman bir doğru, üç doğru, bir ve üç D şıkkı geldi.
Geçtik ikinci sorumuza. Şimdi M ve N gerçel sayılar olmak üzere baş katsayısı negatif olan ikinci dereceden Px polinom fonksiyonu ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. M küçük N, bunların limitlerinin çarpımı da yine sıfırdan küçük. Bu ifadelerden hangileri daima doğrudur? Şimdi canlarım bakın. Bu polinom fonksiyon olduğu için bu fonksiyon her zaman süreklidir. Bunu geldin hemen yazdın. Sürekli olduğu için buradaki limit dediğin ifade aslında görüntüye eşit olacak. P M çarpı P N sıfırdan küçük. Ben size şunu söylemiştim. Sürekli fonksiyonlarda, bak sürekli fonksiyonlarda bu ikisinin çarpımı sıfırdan küçükse banko bu arada bir tane kök vardır. Bak banko. Ve bunu Ö S Y M seviyor ve sordu da bize. Şimdi geldik hemen size ihtimalleri çiziyorum. Bakın iyi dinleyin. Polinomun baş katsayısı negatif. O yüzden bu ikinci dereceden bir şey olduğu için kolları aşağı doğru olan bir parabol olacak. Geldin şuraya M yazdın. Burada da N var. Geldik bunları yazdık. P M dediğin ifade şurası. Hemen gösteriyorum. Burası P M. Bu nasıl bir ifade? Tabii ki pozitif. Geldim buraya. Şurası da P N. Burası da negatif çıktı. O zaman artı ile eksinin çarpımı sıfırdan küçük. Şu an bu şart sağlandı. Ve şurası benim x eksenini kestiğim nokta olduğu için benim banko burada bir tane neyim var? Köküm var güzel insanlar. Buradan çıkan sonuç bu. O zaman M ile N arasında hemen yazalım. Bir tane köküm var. Arasında bir tane kesin kök var. Hemen yazalım, kesin kök var. Şimdi burada diyor ki Px polinomunun sıfırları yani kökleri x bir ve x iki ise bunlar diyor M ile N arasında olabilir. Acaba bakalım olabiliyor mu olmuyor mu? Geldim hemen şöyle bir şey yaptım. Burada M ve N'nin pozitif negatif olmasıyla bizim bir işimiz yok. Şurada M olsun. Şurada N olsun. Şurada x bir kökü olsun. Şurada da x iki kökü olsun. O zaman mecburen bunlar kök olduğu için bu fonksiyon ne yapacak? Bunlardan geçecek arkadaşlar. Burası N'ye karşılık gelen yer. Burası M'ye karşılık gelen yer. Bak P M de negatif çıktı. Geldim yazdım. P N de negatif çıktı. E, o zaman bunlar negatif çıktıysa çarpımları ne olur? Hemen gösteriyorum. Tabii ki pozitif olur. Bu negatif, bu negatif. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Ama biz ne demiştik sorunun başında? Bu sıfırdan küçük olacak. Demek ki benim iki köküm bu aralığın içine düşmez. Sadece ama sadece bir tane kök düşecekmiş. Px polinomunun sıfırlarından bir tanesi M ile N arasındadır. Evet, bu doğru. Şimdi geldim buraya. K negatif gerçel sayı ise K çarpı P M dediğin ifade sıfırdan küçük olur. Bak şimdi geldik buraya P M yazdık. Anlaştık mı? Şuraya da K yazdık.
K'nın eksi olduğunu biliyorsun. Dikkat et bak burada P M ne çıktı? Artı çıktı. Artıyla eksinin çarpımı evet eksi sıfırdan küçük geldi. Ama aşağıya bak bir de güzel insan. Burada K eksi P M dediğin şey o da eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı çıkar. Artı sıfırdan küçük olmaz. Soru daima sorusu olduğu için bu ifade her zaman doğru olmaz. Cevabın yalnız iki gelir. Geçtik üçüncü sorumuza. Px ikinci dereceden bir polinom fonksiyon olmak üzere her x gerçel sayısı için bu eşitsizlik sağlanmaktadır. Şimdi ikinci dereceden polinom fonksiyonların grafikleri ne belirtir? Parabol belirtir. Önce parabolü çok iyi bir şekilde bilmen gerekiyor. Şimdi burada eksi dört yazdığın zaman bunun altı sıfır geldi. E o zaman burası da sıfır çıkacak ki mecburen sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sonuç eksi yirmi dört gibi bir reel sayı olsun. Yoksa normalde bir sayının tabii ki sıfıra bölümü neydi? Tanımsızdı. Anlaştık mı? Ben ne yaptım? Üst tarafında sıfır olduğunu garantiledim ki cevap eksi yirmi dört. Yani ilk çıkan sonucun senin p eksi dört dediğin değer sıfır gelecek. Peki bir koordinat sistemi çizsem arkadaşım. Buradan çıkan sonuç bak şu an sadece buradayım. Bu fonksiyonun grafiği, bu parabolün grafiği eksi dörtten banko geçecek ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Buraya kesin ama kesin değecek yani. Tek bildiğim şey şu an o. Peki gelin şurayı nasıl analiz edeceğiz? Önce ona bir odaklanalım. Geldim hemen yine bir koordinat sistemi çizdim. Banko bu grafik eksi dörtten geçecekmiş. Şöyle biraz hatta bu tarafa doğru çizelim ki güzel olsun. Şura eksi dört. Şurası da benim eksi bir noktam. Peki hocam bak ben buraya ne yazarsam yazayım. sıfır yazdım bundan büyük. bir yazdım bundan büyük. iki yazdım bundan büyük. O zaman parabol deyince aklına iki şey geliyordu. Ya kollar yukarı ya da kollar aşağı. Burada minimum değer vardı. Burada ise maksimum değer vardı. Demek ki benim eksi bir değerim bu ifadenin hep en küçük değeri oluyorsa eksi birde bu parabolün neyi var? Tabii ki minimum değeri var. Yani benim aradığım grafik bu şekilde olacak. Hem eksi dörtten geçecek hem eksi birden geçecekse bu grafik böyle başlar devam eder. E peki nereden geçecek diğer kısmı? Tabii ki parabolün özelliğini bileceksin. Şu aradaki mesafe üç birim. Simetri ekseninden dolayı sen bir üç birim daha eklersen buna bu grafik tam ikiden geçecek ve geldik şu şekilde devam ettirdik. O zaman benim bu px polinom fonksiyonum şuna döndü. Baş katsayısını bilmiyorum. X eksi dört olduğu için burası artı dört yazılıyordu. X iki olduğu için buraya da eksi iki yazıyorduk. Peki baş katsayıyı nereden bulacağım? E tabii ki şu eksi yirmi dört Erzincan plakayı size boşuna vermedik arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen bunu kullanacağız. Px yerine a çarpı X artı dört çarpı x eksi ikiyi yazdık. Geldik buraya x artı dört yazdık. Bunların limitinin hesabına bakacağız. Limit de kaça gidiyor? Eksi dörde gidiyor. O zaman belirsizlik yapan şeyleri bir ortadan kaldıralım. Buranın sonucu eksi yirmi dörtmüş. Eksi dört yazdığın zaman şurası eksi altı olur. Bunlar zaten gitti. Eksi altı a eşittir eksi yirmi dört ise a buradan kaç çıktı? dört çıktı. Benden P üç değeri isteniyor. üç yazarsam bura yedi. üç yazarsam burası bir. A'yı da dört buldun. Cevap da yirmi sekiz Denizli gelir güzel insanlar. Geçtik dördüncü sorumuza. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre bu ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi canlarım gelin hemen bir tane koordinat sistemi çizelim. Şöyle geldik, koordinat sistemini çizdik. Soruda geçen kavramlardan birincisi pi, şurada var. İkincisi ise pi bölü dört. Hemen gelin onu da gösterelim. Şimdi burada sol ve sağ kavramını bir hatırlayalım. Canlarım şurası pi bölü dördün tabii ki soluydu. Sebep pi bölü dörtten küçük yerler burası. Üst taraf ise pi bölü dördün sağ tarafıydı. Yani pi bölü dörtten büyük yerler. Şimdi geldim buraya. Burası pi'nin sol tarafıydı. Pi'den küçük yerler. Burası ise pi'nin sağ tarafıydı. Burası pi'den büyük yerler. Şimdi önce şuradaki ifadeleri hesaplayalım. Sinüs pi neye yaklaşacak? Tabii ki sağdan yaklaşacak. Şimdi geldim buraya. Pi'ye sağdan yaklaştığın zaman bir kez bölge olarak üçüncü bölgedesin. O zaman normalde sinüs pi dediğin ifade sıfıra eşitti. Geldim buraya sıfır yazdım. Ama üçüncü bölgede sinüs negatif olduğu için burası sıfırın soluna dönüştü. Bu ifade f bileşke f sıfır sola dönüştü. Şimdi sıfıra soldan yaklaşınca grafik boyunca yaklaştım. Sonuç kaç geldi? Bak burada da gözüküyor. Eksi üç. Buranın sonucu eksi üç çıktı. Şimdi f eksi üçe mi bakacağım? Soluna mı bakacağım? Sağına mı bakacağım? Ona karar vereceğim. Şimdi eksi üçe yaklaşıyorum ya. Yaklaşma boyunca ondan büyük değerlerle yaklaşıyorum. O zaman mecburen burada eksi üçe sağdan yaklaşacağız. Bu ifade buna dönüştü. Bunu bulduğun an iş bitmiştir. Eksi üç dediğin yer burada bir yerde. Şimdi dikkat edersen buna karşılık gelen değeri nasıl bulacaksın? Tabii ki şuradaki kelebek benzerliğinden bulacağız. İyi izle.
Burası buraya eşit olduğu için burada buraya eşit olacak. Bura bir ise burada bir. Demek ki eksi üçteki limitin sonucu eksi bir. Burada ne yazmış? Eksi üç. Bu ifade yanlış. Geldim şimdi ikinci maddeye. Pi bölü dörde sağdan yaklaşacağız. Yani burası. Şimdi arkadaşlar gelin burada şu ifadeyi hemen f bileşke f tabii ki kotanjant pi bölü dördün sağ limiti olarak yazalım. Şimdi kotanjant pi bölü dörde sağdan yaklaşınca ne olur? Normalde kotanjant kırk beşin kaç olduğunu biliyorsun? bir olduğunu biliyorsun. Ve kotanjantta açı değeri büyüdükçe normal sonuç ne olur? Azalır birinci bölgede. Örnek verelim. Kotanjant kırk beş mi büyük? Kotanjant altmış mı büyük? Tabii ki kot kırk beş kot altmıştan büyük. Yani o zaman kotanjant kırk beş mi büyük? Kotanjant kırk beşin sağı mı büyük? Tabii ki kot kırk beş büyük. Burada bunun sonucunun bir olduğunu biliyorsun. Demek ki kırk beşin sağı pi bölü dördün sağı birden küçük olacak. Yani burası birin solu olur. Yani geldin buraya bir sol yazdın. Bu ifade f bileşke f bir sola dönüştü. bire soldan yaklaştım. Grafik boyunca yaklaştık. Sonuç kaç geldi? bir geldi. Buranın sonucu bir çıktı ama birin solu mu sağı mı görüntü mü? Hemen bakıyorsun bire yaklaşmada birden büyük değerlerle yaklaşıyorsun. O zaman burası yine sağ. Geldim buraya f bir sağ yazdım. bire sağdan yaklaşınca grafik boyunca yaklaştık. Sonuç kaç geldi? iki. Buranın sonucu iki çıktı. Burada da iki yazıyor. O zaman bu ifade doğru. Geldim şuraya. Burası da yine önemli bir yer. F bileşke F kosinüs güzel insanlar pi'nin tabii ki solu. Şimdi bak burada kosinüs pi'nin ben eksi bir olduğunu biliyorum. Anlaştık mı? Pi'nin solu ikinci bölgede. Sonuç bir kez kesinlikle negatif bir şey olacak. Bunda zaten sıkıntı yok. Ve şunu merak ediyoruz. Acaba bu ifade pi'nin solu, hemen şöyle göstereyim. Eksi birden büyük mü? Eksi birden küçük mü? Tabii ki güzel insanlar bu ifade eksi birden büyük olacak. Niye? Düşünsene sen içeride açılar aldıkça kosinüsün değeri ne oluyor? Sıfıra yaklaşıyor. Şurası eksi bir, burası herhangi bir değer. E sıfıra yaklaştıkça ne oluyordu negatif sayılar? Büyüyordu. O zaman kosinüs pi eksi dediğin ifade eksi birden büyük. O zaman burası f bileşke f eksi birden büyük olduğu için sağa dönüştüm. Peki eksi bire Gelin sağdan bakalım. Arkadaşlar şurayı hemen sizin için sildim. Daha rahat görelim. Eksi bir dediğin yer burası. Eksi bire sağdan yaklaşınca sonuç kaç geldi? Eksi bir geldi. Burası yine f eksi bire dönüştü ama eksi bire sağdan yaklaşınca sonuçlar bak farkında mısınız? Yaklaştık yaklaştık. Eksi bir oldu ama eksi birden hangi değerlerle yaklaşıyorum? Tabii ki küçük değerlerle. O zaman burası eksi birin solu oldu. Şimdi eksi bire soldan yaklaştım. Sonuç kaç geldi? bir geldi. Buranın sonucu bir çıktı. Burada da bir var. O zaman bu ifade de doğru. Cevabın ne geldi? D şıkkı iki ve üç. Geçtik beşinci sorumuza. F fonksiyonu eksi dört üç kapalı aralığından reel sayılara tanımlı bir fonksiyon. Buna göre limit x m'nin sağ limiti limit x n'nin sol limitinden büyük olduğuna göre kaç farklı m n sıralı ikilisi yazılır? Şimdi bu tip sorularda yine grafik çizerseniz sizin için çok ama çok iyi olur. Şimdi geldim şuraya. Burası sıfır. sıfırın içi boş ve burada üçün içi dolu. Şurası üç, şurası da sıfır. Burada sıfır ile üç arasında sonuç eksi birmiş. Bunun içi boş. Geldim buraya. Bunun içini doldurdun. Şurası eksi bir dediğin yer. Peki eksi dört ile sıfır arasında sonuç birmiş. Geldin bunun içini doldurdun. Devam ettin güzel insan. Şuranın içini doldurdun. Burası da eksi dört olan yer. Ve burada da sonuç bir. Şimdi bu ifadenin sağlanması için mecburen birin kimden büyük olması lazım? Eksi birden büyük olması lazım. Çünkü limitin sonucu ya bir geliyor ya da eksi bir geliyor. Başka bir ihtimal geliyor mu? Gelmiyor. O zaman ben mecburen burada sağdan yaklaştığım zaman sonucu bir yapan değerlere bakacağım. Şimdi sağdan yaklaştığın zaman sonucu bir yapan değerlerden birisi eksi dört. O zaman m dediğin sayılardan biri eksi dört. Geldim buraya. Eksi üç için de yine sağdan yaklaştın, sonuç bir. Eksi üçü de yazdık. Geldik buraya eksi iki yazdık. Eksi ikiye de sağdan yaklaştık, sonuç bir. Geldim buraya eksi bir yazdım. Eksi bire de sağdan yaklaştım. Sonuç bir. Ama dikkat et, artık sıfıra sağdan yaklaşınca sonuç eksi bire gittiği için burası bozulur. O zaman m yerine dört tane sayı yazarım. Geldim şimdi n'ye. Ben n'ye soldan yaklaşacağım. Sonuç eksi bir olacak. Bak soldan yaklaşacağım. Sonuç eksi bir. O zaman sıfıra soldan yaklaştığın zaman eksi bir mi geliyor, artı bir mi? Tabii ki sıfırın solu burası olduğu için artı bir geldi. Demek ki ben buraya sıfır yazamam. Peki kimi yazabilirim? biri yazarım. Çünkü bire soldan yaklaşırsın, sonuç eksi bir. O zaman buraya bir yazdım.
Geldim buraya iki yazabilir miyim? Evet, soldan yaklaşırsam olur. Geldim buraya üç yazabilir miyim? Evet yazarım. Soldan yaklaşırsam eksi bir olur. O zaman buraya dört değer, buraya üç değer. Çarptığın zaman da toplam on iki tane değer yazarsın. Cevap A şıkkı. Burada eşitlik olsaydı soru biraz daha zor olurdu. O zaman mecburen M ve N'nin birbirine eşit olduğu sıralı ikilileri de düşünecektin. Haberin olsun. Burası daha zor olurdu zaman. Geldik hemen altıncı sorumuza. Şimdi soruya baktığımız zaman güzel insanlar A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı F ve G fonksiyonları için bu eşitlikler verilmiş. Şimdi siz buraya dört yazdığınız zaman burası sıfır geldi. Mecburen sonuç bir gerçel sayı olmasını istiyorsan buranın da sıfır olması lazım. O zaman ne yazacaksın? Limit x dörde giderken burası g x bölü iki eksi üç eşittir sıfır. Bunu karşıya attın. dört yazarsan burası iki oluyor ya. O zaman bu ifade şuna dönüştü. Limit x dediğin ifade ikiye giderken gx'in sonucu üçmüş. Arkadaşlar sakın ama sakın. Önceki soru çözümlerinde de söyledim. Burada dörtteki limitin sonucu üç değil. Sen buraya dört yazarsan iki olur. O zaman ikideki limitin sonucu üçtür. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Hemen iki yazdığın zaman alt taraf sıfır çıktı. Sonuç A gibi bir gerçel sayı. Üst tarafta sıfır olacak. O zaman limit x dediğin ifade ikiye giderken fx'in sonucu üç geldi. Peki soruda süreklilik geçmiş mi? Hayır. Süreklilik geçmemişse g iki ve f iki hakkında bilgimiz yoktu. Bunu hemen geldim ben sana yazdım. Soruda kullanmış mı? Direkt birinci maddede. f iki g iki eşittir. Hayır bilemem. Soru kesinlik sorusu olduğu için bunlar birbirine eşit de olabilir, farklı da olabilir. İki tane ihtimal var. Şimdi gelelim ikinci öncülü arkadaşlar. Burada dikkat etmen gereken şey şu. ikideki limitin sonucu zaten kaçtı? üçtü. Hemen geldin yazdın. Hocam burada birdeki limit mi? Hayır bak sen buraya bir yazınca burası iki oluyor ya. ikideki limit, ikideki limitin sonucu o da üç. üç ile üçün toplamı altı. İkinci öncül doğru. Şimdi ikideki limitin sonucu kaçtı? üçtü. Bunu geldin yazdın. Hocam f üç, f üç ile ilgili değerin var mı? Hayır yok. f üçün ne olduğunu bilmiyorsun ki güzel insan. Bilmediğin için yorum yapamazsın. O zaman bu da gitti. Cevabın yalnız iki gelir güzel insanlar. Geçtik yedinci sorumuza. Px polinom fonksiyonu her x gerçel sayısı için bu eşitliği ne yapıyormuş? Sağlıyormuş. Şimdi bunu normalde biz fonksiyonlarda biliyoruz. İçindeki eksiği dışarıya atmışsa buna ne diyorduk? Biz tek fonksiyon diyorduk. Tek fonksiyonlar kime göre simetrikti? Orijine göre simetrikti. Hemen geldin yazdın.
Peki buradaki limitlerin değerleri bir gerçel sayıymış. Bu da gerçel sayı, bu da gerçel sayı. Sen buraya iki yazdığın zaman buradan P ikinin ne olduğunu biliyorsun, artık sıfır olduğunu biliyorsun. Sebep altı sıfır yaptığı için üst tarafta sıfır olmak zorunda. Şimdi buraya eksi iki yazdığın zaman burası sıfır oluyor ya. Mecburen P eksi iki de sıfır olmak zorunda. Peki bu Px polinomu en az kaçıncı dereceden bir polinomdur diye sorarsanız iki tane kök buradan geldi ve tek fonksiyon olacağı için cevap üçtür. Peki hocam benim kafama takılan şey şu. Üçüncü kök kim? Üçüncü kök bir olabilirse mecburen burada eksi bir de kök olmak zorunda bu tanıma göre. O zaman şu an derece dörde çıktı. Niye beş değil? Bakın size burayı aydınlatmak istiyorum. Bunların köklerinden birisi kesin eksi iki. Diğeri ise iki. Tek fonksiyonlar orijine göre simetrik ya. Üçüncü kök banko kimdir diye sorarlarsa size, siz diyeceksiniz ki hocam P sıfır da köktür. O yüzden üçüncü kökün bu en az üçüncü dereceden. Mevzu bu. Sen gelip burada mecburen P biri eklersen P eksi biri de eklemek zorundasın. Ya da geldin buraya P beşi mi ekledin? O zaman P eksi beşi de eklemek zorundasın. Ki ne yaparsın bu sefer? Dereceyi büyütürsün. Ben en az olsun istiyorum. O yüzden cevabım üç gelir güzel insanlar. Ve üçüncü kökte Allah'ın emri kimmiş o? Sıfırmış. Geldik sekiz ve bizim son sorumuza. Şimdi burada f fonksiyonu belli. F çarpı g'nin x eşittir iki apsisli noktada limiti varmış. O zaman çıkan sonuç şu. F çarpı g'nin tabii ki ikideki sol limiti f çarpı g'nin ikideki sağ limitine ne olacak? Eşit olacak. Burası f iki sol çarpı g iki sol oldu. Burası ise f iki sağ çarpı g iki sağ oldu. Şimdi ikiye sağdan yaklaşınca sonuç kaç geldi? iki. ikinin sağ limitinin sonucu iki. ikiye soldan yaklaşınca sonuç kaç geldi? Eksi bir. Tamam. Hemen onu da gösterelim. Bak soldan yaklaştım, sonuç eksi bir. Burada sürekli demediği için bununla işin yok. Peki ben buraya A yazayım, buraya da B yazayım. Bu eşitliğin ne olması lazım? Sağlanması lazım. Tamam. O zaman dikkat et. Sen burada ikiye soldan yaklaşınca cevabı kaç buldun? iki buldun. ikiye sağdan yaklaşınca cevabı kaç buldun? Eksi bir buldun. Buranın sonucu eksi iki. Buranın sonucu eksi iki. Sağladı mı? Sağladı. Bu tamam. Şimdi geldik buraya. Eksi bir çarpı A, iki çarpı B. Yine A ve B'ye bakıyorum. Şimdi sen buna soldan yaklaştın. Burası sıfır geldi. Buna sağdan yaklaştın. Burası sıfır geldi. O zaman eksi bir ile sıfırın çarpımı sıfır. iki ile sıfırın çarpımı sıfır. Eşitlendi. O zaman bu da sağladı. Geldik buraya.
Eksi bir çarpı A, iki çarpı B. Şimdi soldan yaklaşıyorum. Soldan yaklaştım, kaç geldi? Eksi iki. Eksi bir çarpı eksi iki oldu. Geldim buna sağdan yaklaştın. iki çarpı bir oldu. iki eşittir iki. Bu da sağladı. O zaman cevabımız üçü de sağladığı için E şıkkı bir, iki, üç gelir güzel insanlar. Böylelikle bu test de bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.